Merhaba. Selam arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar çok soruyordunuz. Yorumlara çok yazıyordunuz. Abi emektar nerede? Sattın mı? Görünmüyor. Sattın mı? Yoksa nerede diye. İlkbaharda koymuştuk emektarı buraya. Şimdi yatıyor. Şimdi bir çalıştırmayı deneyecek. İlkbaharda koyduk. Sonbaharda yapraklar döküldü. Sonbaharda tekeri patlak. Oo. Şimdi çalıştırmaya uğraşacağız. Çalışacak mı lan? Bahardan belli yatıyor. İlkbaharda yattı, sonbaharda çalışacak. <clears throat> Bunu nereye koysak olur? Abi arkadaşlar çok soruyordunuz. Emektar nerede? Sattın mı? Görünmüyor, bilmiyor mu diye. Evet arkadaşlar. Emektarı şimdi deneyecek. Tekerini yaptıracağız. Gördüğünüz gibi ilkbaharda koymuştuk. Yapraklar dökülüyor. Ağaçlar ağaçlar <clears throat> yapraklarını döktü. Ha, şöyle.